Hem bakanlığın aldığı önlemler hem de arz talep dengesinin sağlanmasıyla birlikte otomobil piyasası dengeye oturmaya başladı. Sıfır araçların bayilerde artık bulunur olmasının ardından ikinci el piyasasında da fiyatlar durağanlaştı.
Pandemi öncesinde aynı döneme döndük. Artık standart satışlar var. Yani ihtiyacı olan alıyor, ihtiyacı olan satıyor.
Sıfır araçlar çıktığı için biz de galericiler ilanlarda olsun, buraya gezen müşterilerimiz olsun hepsine fiyat indirimlerini yansıtıyoruz.
Bakanlık denetimleriyle stoktaki araçlar piyasaya girdi. Sıfır araçta arz talep dengesi sağlanınca ikinci elde de köpük söndü. Artık alışacak mıyız galerilerde de bu indirimli kampanyalı araç satışlarına?
Şu an tam olarak değil ama beklentimiz o yönde.
İndirimli araç kampanyası her arabada bulunmuyor. Özellikle internette bulmak daha fazla ve arabanın segmentine göre de değişiyor. Örneğin bu araç lüks segmentte ve indirim oranı daha fazla. Normalde fiyatı bir milyon üç yüz yirmi beş bin lirayken fiyatı elli bin lira indirimle bir milyon iki yüz yetmiş beş bin liraya kadar düştü.
Bu bizim stoğumuza yeni giren araçlarımızdan bir tanesi. Yeni olmasına rağmen bu arabalarda iki bin yirmi bir model otuz beş bin kilometredeki bu arabada dokuz yüz yirmi beş bin liradan sekiz yüz yetmiş beş bin liraya düştü. Bu da iki bin yirmi model bu binek otomobilin fiyatı da bir milyon iki yüz elli bin liradan bir milyon iki yüz bin liraya düştü. Bu spor otomobilin fiyatı da bir milyon sekiz yüz bin liradan bir milyon yedi yüz bin liraya indi. yüz bin liralık bir indirim yaptık bu arabada da.
Bunda daha fazla.
Buna daha fazla yapıldı.
Düşük segmentlerde fiyatlar ortalama ne kadara düştü?
Ee, şöyle yedi yüz bin liralık, e, araç skalalarında da şu anda altı yüz altmış altı yüz yetmiş bin liraya kadar geriledi orada.
İndirimler aracın modeline ve fiyatına göre değişiyor. Fiyat arttıkça indirim miktarı da yükseliyor.
Yüksek model araçlarda özellikle yüzde on, yüzde on beş gibi bir indirim oldu ama düşük model araçlarda yüzde beş gibi bir indirim oldu.
Son fiyat üzerinden el sıkışıyor musunuz peki?
Tabii ki yardımcı olmaya çalışıyoruz ne gerekiyorsa. Çünkü bu sıfır araçların piyasaya çıkması bizleri çok rahatlattı.
Otomobil piyasasında hareketlilik azalsa da fiyatların normale dönmesi hem galerileri hem de müşterileri memnun etti. Gelecek içinse beklenti yüksek.
Büyük çalışan, büyük galeriler dahil oldu. Ee, elindeki araç stoklarını eritmek için yüzde beş, yüzde on gibi bir indirime gitti.